Merhaba arkadaşlar, bugün videomda sokak yarışı oynayacağız. Arabam gördüğünüz gibi çok güzel ve ben 3 level oynadım ve öbür levele girelim ve başladı. Şu an bekleniyor. Bekleniyor ve başladı. 3, 2, 1 ve başladı. Çok kişili oynuyoruz şimdi ve başladı. Çok güzel yerimiz. Şu an araba 100'e çıktı. Drift atarak nitro alabiliyorsunuz. Bunu size söyleyeyim. Taktik. Böyle dönüşler daha da çok alıyor gördüğünüz gibi. Şurada yapayım. Gördüğünüz gibi çok aldım. Ha, üçüncüyüm. İkinci. Birinci. Şimdi liderlik bizde arkadaşlar. Şu an çok zor. İkinci olduk. Üçüncü olduk. Arabalar çok güzel. Bizimki şu an ilk araba. Kötü şu an. Ama yine de güzel. Onların arabası ikinci araba, üçüncü araba gördüğünüz gibi. Şu an devam ediyor. 170, 180. Araba en çok herhalde 180'e çıkıyor. Hiç göremedim. Ondan sonra 180. Evet, 180, 190, 200. 207, 208, 208 evet. Nitro ile bile 208'e çıkıyor ve yendik. Kaçıncı olarak gelmişiz? Üçüncü. Batuhan Sak GT86 arabamız. Şu an yıldızımızı aldık. Şu an çok güzel oyun devam ediyor. Şimdi diyor arabanız havalı görünmesi istiyorsanız mod mağaza ziyaret. Ama biz yapmayacağız. Bunların hiç kilidini açmadık. Oynamamız lazım kilit açmak için. Bir tekerleklere bakalım. Burada da bir şey yok. Paramız yok hem de az. Ben araba bekliyorum 500 bine. Şu an arabayı güçlendiriyorum. Motor. Motor en önemli hız. Tekerlek. Her şeyi değiştirdik. Şu an kariyere girdik. New York'a bastık. Şu an bekleniyor. İki kişili yarış. Bir ben bir de o. Yani düello arkadaşlar. Şu an join kişilerle düello yapıyoruz. Ve ikili bastım, daha hızlı başlıyoruz. İkili basarsanız kırmızı nitro açılıyor. Drift atarım, nitro dolsun. Şu an devam ediyor. Şurada drift yapmalık yer var. Ve çarptık. Nitromuz doldu. Ve geçti. 9 ve çarptık, yendik. Liderlik bizde. Şu an çok kolay. Onların arabası önemli değil arkadaşlar. Onların direksiyon önemi önemli. Direksiyon nasıl çeviriyorlar o önemli. Yani düzgün kullanma önemli.
Arkadaşlar hızlı şekilde dönüyoruz, dönüyoruz. Üstte gösteriyor dönüş var diye. Bunu çok sevdim ve rampadan uçtuk. Şimdi tünele giriyoruz. Camlı tünel. Nitromuz var. Biraz daha toplayayım. Tam oldu. Arkadaşlar virajda dönüyorum ki. Virajda basınca dümdüz gidiyor. Nitro bizi fırlatıyor. Ondan öyle yapıyorum ve araba bayağı çıkıyor. 120, 220 çıkıyor. Beğendik. Batuhan Sak birinci. 3 yıldız. Paramız güzel. Aldık. 795. Şu an Londra'ya gidelim. Ondan önce görevimiz var, yani elmas falan. Buradan elmas aldık. Buradan da aldık. Şimdi Londra'ya gidebiliriz. Bastık. Ve çok kişili bu. Bayağı kişili. İyi olur. Çarpma güzel oluyor ya. Çok kişili de. Şimdi başlıyor ve başladı. Nitromuz hemen doldu. İlk başta nitro veriyorlar hızlı ol diye. Öndeki arabanın kocaman arabası var. Çok güzel. Yarış arabası bizde yok. Gördüğünüz gibi noobuz biz. Gördünüz. Arkada gördünüz. Ha, devam ediyoruz yolumuza. O da gitti. Üstte başarı veriyor arkadaşlar. Çok viraj döndüğün için. Şu an onu da geçeceğiz gibi yandan geçtik. Birinci. Liderlik bizde. Araba nitrosuz 207 çıkıyor. En son 190'a çıkıyordu, 180'e. Ve bunu görmemiştim ama nasıl çarptığımı bilmiyorum. Şu an sınırsız nitro açtık ve bitti. Şu an devam ediyor. Güzel grifler. Gidiyor. Gidiyor 123. En çok 130 140 herhalde. Ve yeniyoruz birinci olarak. Ve yendik. Onlar da saniyeleri devam ediyor, yenmediler. Şu an sonraki diyelim. 3 yıldız. Sonraki ve ilk başımıza geliyoruz. Kapata basıyoruz. Ve buradan başarılara giriyoruz. Elmas aldık. Şimdi geri maçımıza girebiliriz. O nereymiş? New York. New York. Güzel. Yükseltelim arabamızı. Şöyle her şeyi, tekerlekleri, her şeyi verelim. Basalım. Arkadaşlar bu arada ben bu oyunu çok oynadım. Böyle bayağı yeni güzel arabalar aldım. Şimdi markalarını demeyeyim, telif gelir. Bayağı güzel arabalar aldım.
Ve başladı. 3. Çoklu kişi o. Çok seviyorum. 1 0 go. Başladık. Ve yavaş giderken vurma çok zor. Oo, arabası çok güzeldi. Arabası çok güzeldi. Şu Hillary kimmiş ya? Ben bilmiyorum. Her maçta o çıkıyor hemen. O giriyor maçlara. Ve o araba gitti. 140, 144, 143'te gidiyoruz. O 243 yanlış söylemiş. Ve çok güzel gidiyor arabamız. Şu an nitro dolu. İstediğimiz kadar basabiliriz. Biraz daha grip yapalım. Usta biziz ya bunda. Birinci şu an. Şu an en iyiyiz. Gördüğünüz gibi. Saniyemiz bayağı az. 48, 47, 48, 49, 50'ye geliyor. Hem de 3'te. Oyun çok güzel arkadaşlar. Öbür oyunlar 2D kandırıyorlar. 3D yazıyorlar. Bu gerçekten 3D. Adam 3D yazmış, sokak yarışları 3D. Gerçekten hakkını vermiş adam. Çok güzel oyun. 3D gibi. 3D'den daha da çok güzel. Kaliteli oyun. Siz de oynayabilirsiniz ve rampaya vurduk. Geçebilirler. Ay, çok fark atmışız. Yandaki haritadan görebilirsiniz. Verdik. Ve paralarımızı alalım. Devam yükleniyor. Şimdi nereye de gidiyoruz? Tokyo. En sevdiğim yer. Orada çok güzel binalar var, ışıklı mışıklı. Aynı New York gibi. New York'ta böyle büyük ekranlar var evlerin üstünde. Onun gibi. Ve başladı. Aynı araba, biraz boyatmış adam. Ve şu an en iyiyiz. Şu an birinci turdayız arkadaşlar. Yeni başladık. Bekliyoruz. Arabamız drift attı. Çizildi biraz. Ahmet abi de güzelmiş yani. Onu demeyi unuttum. Ve arabaya çarptık. Ahmet abi görmesin inşallah. Arkadaşlar bir zaman Ahmet abi bize kızacak herhalde. Aman videoya gelmesin, videoyu mahveder. Her yeri karıştırır. Bilgisayarlar her yeri karıştırır şimdi. Ya, o bir teker üstte uçtuk, altta uçtuk ya. Öyle şey mi olur? Ehliyeti bile almamışım. En son ehliyet almıştık Emir'de arkadaşlar, bildiğiniz gibi. Ehliyet almamışım.
Biz Emir'le 100. levele geldik demiştim. Orada yük taşımada. Şu an devam ediyor arabamız. Oo, nitro güzel parladı. Uçarken ikili basıyorum arkadaşlar. İki tane basıyorum. Hani nitromuz doluyor ve geçecek gibi. Hayır, geçemedi. Şu an bizim yanımızda geçecek gibi. Kaç saniye? 76 93. Biz 76, o 93. Azıcık fark arkadaşlar, bak. Gördünüz mü? Hemen arkamızdan geldi. Şansa yendik arkadaşlar. Şans bize güldü. Ve başarılara girelim. Aldık. Şu an devam ediyor. Arabamız şimdi bitir diyelim.